Anton Çehov. Adsız Öykü. Beşinci yüzyılda şimdiki gibi güneş her gün sabahleyin doğar, akşamleyin de batardı. Sabahları güneş ışınları çiğ ile öpüştüğünde toprak yeniden dirilir, hava sevinç çığlıkları, coşku ve umutla dolar, akşamları ise her şey sessizleşerek koyu bir karanlığa gömülürdü. Gündüzler gündüzlere, geceler gecelere benzerdi. Arada bir bulutlar toplaşır, gök öfkeyle gürler ya da yolunu şaşıran bir yıldız gökyüzünden kayar giderdi. Solgun yüzlü bir keşiş koşa koşa manastıra gelir, keşiş kardeşlerine yolda bir kaplan gördüğünü anlatırdı. İşte bütün değişiklik bu. Bunun dışında gün günün, gece gecenin aynısıydı. Keşişler durmadan çalışır, Tanrı'ya dua ederlerdi. Başkeşiş ise bir yandan şiir yazarken, bir yandan da org çalıp kutsal müzik bestelerdi. Bu olağanüstü ihtiyarın inanılmaz yetenekleri vardı. Orgu öyle güzel çalardı ki, en yaşlı keşişler bile kulakları epey sağırlaştığı halde enfes müziğin ezgileri hücrelerine ulaşınca gözyaşlarını tutamazlardı. Başkeşiş en olağan şeylerden, diyelim ağaçlardan, hayvanlardan, denizden söz ettiğinde keşişler onu dinlerken ya gülümser ya ağlarlardı. Sanırdınız ki orgun telleri gibi onların gönül telleri de titreşiyor. Başkeşiş öfkelendiğinde, karşı konulmaz bir sevince kapıldığında ya da çok korkunç, çok yüce bir şeyden söz etmeye başladığında tutkulu bir esin sarardı tüm benliğini. Gözlerinde yaşlar ışıldar, yüzü pembeleşir, sesi gürleşirdi. O zaman onu dinleyen keşişler, yaşlı pirlerinin esinlenmesinin onların ruhlarını da tutsak ettiğini hissederlerdi. Böyle olağan dışı, görkemli dakikalarda ulu ihtiyarın onların üzerindeki etkisi sınırsız gözükürdü. Manastır'daki keşişlere denize atın kendinizi dese gözlerini kırpmadan yerine getirirlerdi buyruğunu.
Onun yüce Tanrı'yı, yeri, göğü övdüğü müziği, sesi, şiirleri, keşişlerin sürekli sevinç kaynağı gibiydi. Öyle günler olurdu ki yaşamın tek düzeliği içinde ağaçlar, çiçekler, birbirini kovalayan mevsimler, denizin gümbürtüsü can sıkıntısı verirdi hepsine. Kuş ötüşleri tatsız gelmeye başlardı. İşte böyle günlerde yaşlı pirin yetenekleri onları ekmek gibi doyurur, su gibi kandırırdı. Böylece aradan yirmi otuz yıl aktı gitti. Günün günden, gecenin geceden gene hiçbir farkı yoktu. Manastırın kapısının önünden yaban hayvanlarından, yırtıcı kuşlardan başka kimse gelip geçmiyordu. En yakın kasaba ya da köy çok uzaklardaydı. Oradan manastıra, manastırdan oraya gitmek için insanın çölde en azından yüz fersah yürümesi gerekiyordu. Çölü aşmak isteyen biri ya yaşamaktan nefret etmiş olmalı ya bile bile ölümü göze alarak mezara girer gibi çöle salmalıydı kendini. İşte bu yüzden bir gece manastırın kapısını yabancı bir adam çaldığı zaman keşişleri son derece şaşırdılar. Adam uzak kentlerden birinden gelmişti. Üstelik yaşamayı seven, sıradan günahlılardan biriydi. Manastırdan içeri girer girmez başkeşişin dua okuyup onu kutsamasını istemek yerine şarap ve yemek vermelerini söyledi. Böyle uzak bir kentten nasıl olup da yolunun çöle düştüğünü sormaları üzerine uzun bir avcılık öyküsü anlatmaya başladı. Sözde ava çıkmış. Geçtiği yerlerde içkiyi fazla kaçırıp yolunu şaşırarak ta buralara kadar gelmiş. Kendisine keşiş olmasını, böylece ruhunu kurtarmasını önerdikleri zamansa gülerek "Ben sizlere yoldaş olamam" diye karşılık verdi. Karnını doyurup bir güzel kafayı çektikten sonra anlattıklarını ilgiyle dinleyen keşişlere döndü. Onları suçlarcasına başını salladı. Ey keşişler! Sizler burada ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Bana kalırsa yiyip içmekten başka bir şey yaptığınız yok. İnsanın ruhu böyle mi kurtulur? Siz burada huzur içinde yer içer, mutluluk hayalleri kurarken, dış dünyada din kardeşleriniz yok olup gidiyor. Sonunda cehennemi boyluyorlar. Bir bölümü açlıktan kırılıyor, bir bölümü de altınlarını nereye harcayacaklarını bilemedikleri için işrete dalarak bala saplanan sinekler gibi geberip gidiyorlar. İnsanlarda ne inanç kalmış ne de gerçeklik duygusu. Peki onları kurtarmak kimin işi?
Doğru yolu onlara kim gösterecek? Sabahtan akşama dek içki içen benim gibi biri mi? Ulu Tanrı dört duvar arasında oturup kılınızı kıpırdatmayasınız diye mi sizlere derin bir inanç, dingin bir ruh, seven bir yürek verdi? Kentli adamın sarhoşluğa sığınarak söylediği bu cüretli sözler saygı sınırlarını aşıyordu. Gel geldim başkeşişi garip bir biçimde etkilemişti. Keşişleriyle şöyle bir bakıştıktan sonra sapsarı bir yüzle onlara dedi ki, "Kardeşlerim, adam doğru söylüyor. Gerçekten din kardeşlerimiz akılsızlıkları, zayıflıkları yüzünden günaha giriyor. İnançsızlık içinde yok olup gidiyorlar. Bizler de sanki hiçbirimizi ilgilendirmiyormuş gibi kılımızı kıpırdatmadan oturuyoruz. Bu duruma göre ben niçin onların arasına girip unuttukları İsa'yı akıllarına getirmeyeyim?" Ertesi gün bastonunu aldı, keşiş kardeşleriyle uğurlaştı, yabancının geldiği kentin yolunu tuttu. Keşişlerse onun müziğinden, konuşmalarından, şiirlerinden yoksun, manastırda yalnız başlarına kaldılar. Aradan bir ay geçti, iki ay geçti, başkeşişi çok özlediler. Ama ondan hiçbir haber yoktu. Üçüncü ayın bitiminde bastonunun tanıdık tıkırtısını duydular manastırın kapısında. Bütün keşişler başkanlarını karşılamak üzere kapıya üşüştüler. Onu soru yağmuruna tuttular. Başkeşiş ise onları sevindirecek yerde acı acı ağlamaya başladı. Ama ağzından tek söz çıkmadı. Keşişler başkanlarının iyice yaşlanıp çöktüğünü fark etmişlerdi. Yüzünden yorgunluğun yanında derin bir üzüntü okunuyordu. Ağlaması gücendirilmiş bir adamın ağlamasıyla tıpatıp. Bunun üzerine keşişler de ağlamaya başladılar. Ona niçin ağladığını, yüzünün niçin asık olduğunu sordular. Ama başkeşiş gene bir şey söylemedi. Gidip hücresine kapandı. Böylece tam yedi gün bir şey yiyip içmeden kaldı orada. Yalnız org çaldı, hıçkırıkları duyuldu. Keşişler kapısını çalıp üzüntüsünü paylaşmak istediklerini söyledikleri zaman derin bir sessizlikle karşılaştılar. Sonunda çıktı hücresinden. Bütün keşişleri çevresine topladı. Ağlamaklı, öfkeli, üzüntülü bir yüzle son üç ayda başından geçenleri anlatmaya başladı.
Manastırdan kente kadar geçen yolculuğunu anlatırken sesi sakindi, yüzünde gülücükler oynaşıyordu. Kente değin kuşların ötüşünü, derelerin çağıltısını dinlemiş, yüreğini tatlı gençlik umutları doldurmuş. Tıpkı savaşa giden, utku kazanacağına inanan bir savaşçı gibi hissediyormuş kendini. Böyle hayaller kurup şiirler düzer, marşlar söylerken yolun nasıl bittiğini fark etmemiş. Sıra kentte insanlar arasında geçirdiği günleri anlatmaya gelince birden sesi titredi. Gözlerinde bir öfke parladı. Kente girerken karşılaştığı görüntüyü daha önce ne görmüş ne de böyle bir şeyi aklına getirmişti. Ancak orada bu geçkin yaşında ilk kez şeytanın bunca güçlü, insanlarınsa böylesine zayıf, zavallı olduklarında görüp anlayabilmiş. Şu bahtsız rastlantıya bakın ki, ilk karşılaştığı yer ahlaksızlık yuvası bir evmiş. Buraya bol paralı elli kadar adam doluşmuş, ölçüsüz biçimde yiyip içerek eğleniyorlarmış. Şaraptan kafaları dumanlandıktan sonra şarkılar, türküler arasında öyle iğrenç sözler söylemeye başlamışlar ki, Tanrı'dan korkan bir insan bu sözleri ağzına almaya çekinirmiş. Sınırsız derecede mutlu, atak, akıllarına eseni yapan sarhoşların şeytandan da ölümden de korktukları yokmuş. Canlarının çektiğini ele geçirmeye çalışıyor, şehvetleri onları nereye sürüklerse oraya koşuyorlarmış. Üzerinden altın rengi zerreler uçuşan kehribar duruluğundaki şarapları öylesine lezzetli ve güzel kokuluymuş ki, İçenler bir daha içmek ister, yüzlerinde mutlu gülücükler eksilmezmiş. İçinde sakladığı şeytanca güzelliği biliyormuş gibi neşeli kıvılcımlar saçan şarap, onu içenlerin yüzündeki gülücüklere gülücükle karşılık veriyormuş sanki. Başkeşiş kızgınlığı gittikçe artarak, öfkesinden ağlayarak gördüklerini anlatmayı sürdürüyordu. İşrete dalan bu insanlar ortaya bir masa koymuşlar. Üzerine de yarı çıplak bir kadını çıkarmışlar. Böylesine güzel, böylesine büyüleyici bir kadını tasavvur etmek, yeryüzünde onun gibisine rastlamak çok zormuş. Uzun saçlı, kara gözlü, kara kaşlı, etli dudaklı, esmer tenli kadın, kar gibi beyaz dişlerini göstererek, "Görüyorsunuz, ben ne kadar güzelim, ne kadar cesurum" dercesine utanmazca, küstahça gülümsermiş. Kadının giydiği atlaslar, ipekliler güzelliğini örtmek istercesine omuzlarından aşağı dökülüyormuş.
Ama güzellik kolay kolay gizlenemeyeceği için bahar toprağının altından fışkıran körpe yeşillikler gibi onun gençliği, güzelliği de giydiklerinin kıvrımları arasından kendini belli edermiş. İşte utanmaz kadın böyle gülümseyerek şarap içip şarkı söylerken her isteyene de teslim olurmuş. Yaşlı başkeşiş, iffetsiz kadını bırakıp öfkeyle ellerini sallayarak at yarışlarını, boğa güreşlerini, tiyatroları, çıplak kadın resimlerinin çizildiği, çamurdan yontularının yapıldığı sanatçı işliklerini dile getirmeye başladı. Kendinden geçercesine, orgunun görünmez tellere vururcasına, coşkuyla ballandıra ballandıra anlatıyordu. Keşişlerse donup kalmış bir halde onun anlattıklarını can kulağıyla dinliyor, heyecandan solukları kesiliyordu. Başkeşiş böylece haramın güzelliklerini, şeytanın baş döndürücülüğünü, iğrenç kadın bedeninin büyüleyiciliğini bir ortaya döktükten sonra iblisi lanetleyerek hücresine çekildi. Kapısını sımsıkı kapattı. Ertesi gün hücresinden çıktığında manastırda tek bir keşiş bile kalmamıştı. Hepsi kente kaçıp gitmişlerdi.